Arefe günü bizlere artık yavaş yavaş Ramazan-ı Şerif'in bittiğini ve bayram sevincini yaşamaya başlamamız gerektiğini hatırlatan bir gündür. Yani genellikle Kurban Bayramı'yla aslında ilişkilendirilir. İşte hacıların Arafat'a çıkmasıyla bu isim biraz da verilmiştir. Ancak sadece Kurban Bayramı'na özel değildir. Ramazan-ı Şerif'e de özel bir isimdir bu Arefe günü. Bayramlardan önceki güne verilen isimdir. Nitekim Arefe günü aslında sadece bayramlık elbiselerin hazırlandığı, çocukların süslendiği, giydirildiği, yarın bayram günü gelecek olan misafirlerin tatlıdır, şekerdir, ikramlıklarıdır. Bunlarla uğraşıldığı bir gün değildir. Evet, bunlar da vardır. Bunlar da olmalıdır. Bayram sevincinin bir parçasıdır. Bayram zaten bunlarla güzel. Eyvallah. Ama ve lakin Arefe gününün gecesi de mübarek bir gecedir. Dua gecesidir. Duaların reddedilmediği belli gün ve geceler vardır. İşte Arefe gecesi de bu gecelerden biridir. Ve bizlerin unuttuğu bir gecedir. Dua gecesidir. Bununla birlikte Arefe gününde yapılan bazı gelenekler ve görenekler vardır. Bunları da hatırlamakta, bunları da yaşatmaya gayret etmekte aslında üzerimize düşenleri yapmamız gerekir. Mesela büyüklerimiz Arefe günü doğan çocuklara Allah'ın onlara bir bayram hediyesi olduğunu kabul ettiğinden erkeklere Arif, kızlara Arife isimlerini verirlerdi. Bununla birlikte Osmanlı döneminde Arife çiçekleri vardır. Nedir Arife çiçekleri? Bayramdan bir gün önce, yani Arefe günü çocuklar bayramlıklarını giyer, bayrammışçasına mahallede dolaşır, gezinir, o hevesini alır ve onları görenlere de Arife çiçekleri derlerdi. İşte günümüzde de aslında bizim çocukluk zamanlarımızda da bu vardı. Ama biz ondan sonraki nesille birlikte bayramlıklarını bayram günü giymeye başlayan bir nesil haline geldik. Bununla birlikte aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir nasihati üzerine şununla bağlamak istiyorum. Evet, Arife çiçekleri var. Bayram hazırlığı var. Peki Arife çiçeği olamayan komşumuzun, akrabamızın çocukları, yetimlerimiz, bize emanet olanlar, Eğer onları da arife çiçeği yapabiliyorsak, yoksul olan kardeşlerimize de el uzatabiliyorsak, hocam ben zekatımı verdim, fitremi verdim deme. Elinden geldiğince yine onlara yardım etmeye gayret et. Verdiğin sadaka, yaptığın yardım senin malını eksiltmez, azaltmaz. Ki nitekim Peygamberimiz de diyor, her kim bir müminin bir ihtiyacını, dünyalık bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Yetmez mi bu müjde? İşte eğer bunu da yapabiliyorsak işte Arefe günümüz Arefe gibi, bayram günümüzde bayram gibi olur. Şimdiden bayrama kavuşmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin.